Şimdi en son tespit ettiğim geçen haftadan bu haftaya kadar yeni meseleler. Bu arada çok önemli meseleler tespit ettim. Nedir o? Bunun bir meali çıkmış. Dedim ki bu meali inceleyeceğim. Açtım. Benim vaktim çok yok. Ama kabak gibi de bulurum yani. Böyle elimin şeyi vardır, yordamı. Tak! Açtığım yer bakarım tam yara. Parmağa basarım böyle. Bir açtım. Lekad câkum rasûlün min enfusikum çıktı. Aa, bir baktım. Allah diyor ya size bir Resul geldi kendi cinsinizden. Rabbim ne buyuruyor orada? Melek değil, cin değil, insan. Dipnot. Dipnot. Demek ki peygamberin hiçbir olağanüstü hali yok. Aynı bizim gibi. Olağanüstü ne demek? Harikulade demek. Harikulade ne demek? Mucize demek. İşte sen onu oradan anlayabilir misin benim anladığımı? He? Anlayamazsın kardeşim. Türkçeyle değil bu iş. Ben ne anladım oradan? Mucizeyi inkar ediyor. Hiçbir olağanüstülüğü yok. Peki bu meleği görüyor 600 kanadıyla. Bu olağanüstü değil mi? Allah onunla görüşüyor. Bu olağanüstü değil mi? Ay yarıldı diyor Kur'an parmağıyla beraber. Sen de yarsana. Bu olağanüstü değil mi? Hiçbir olağanüstülüğü yok diyor. Bu nasıl bir şey? Hemen gördüm bak. Şimdi ondan sonra esas mesele ne? Bir de baktım dipnotta kimden alıyor? Muhammed Esed'den. Bazı yerleri. Bu Muhammed Esed dedim kim ya? Bu da nereden çıktı? Bu da bir meali var, tercüme. Bunu bir inceledim hemen. Bunun da meali var bu Muhammed Esed'in. Bir inceledim ki aslı Yahudi ve misyoner Yahudi. Rusya'da yetişmiş. Gelmiş Abduh Mason'uyla görüşmüş. Osmanlı'nın aleyhine faaliyetlerde. Ondan sonra efendim bu adam meal yazmış. Bunun mealini bir inceleyeyim dedim. Tak! Musa Aleyhisselam'a deniz yarıldı ya. Hemen orada mucizeyi inkar ediyor ya, bu da oradan almış ya şimdi. Paralelliği kuruyorum. Sen bunu kurabilir misin? Kuramazsın. Bir baktım Musa Aleyhisselam'a su yarıldı ama diyor. O diyor böyle diyor derin bir yer değildi diyor. O zaman Medcezir olayı vardı diyor. Musa Aleyhisselam geçerken diyor su çok sıktı diyor. Böyle diyor yani beline gelir belki demeye getiriyor. Sığ. Sığ sığ. Onlar geçince diyor Medcezir'den diyor Firavun'un üstüne kabak patladı diyor yani. Musa Aleyhisselam'ın asası devrede yok. Asayı vur dedi Allah Kur'an'da, bu devrede yok. Meali veriyor, nota bak. Medcezir olayıydı bu diyor.
Bir peygamberin yani Musa Aleyhisselam'ın bu mucizesini, peki Allah buyuruyor fekâne kullu firqin kettavdil azîm. Vurdu diyor. Her bir yol açıldı diyor. Bu yollardan kenarlarda su dağ gibi, büyük dağ diyor. Bak Kur'an kettavdi dağ gibi. El azim ne demek azim? Büyük. Kettavdil azim büyük dağ kadar diyor. Da, iki tarafına yolun peki sığ suda koca büyük dağ gibi su nasıl kalkacak yukarı? Su sığsa. Sen kimi kandırıyorsun ya? Ama nedir mesele? Mucize yok. Anladın mı şimdi? Nereden almış? Ondan